Sertifika da bu. Ya İstanbul'da iki bin on üç yılında Guinness Rekorlar kitabına girerken aldığımız sertifika belgesi. Tabii ki haklı bir gururumuz bu. Yani zerre zerre resimde minimalist böyle dokunuşlar çok önemli. Çarşaf ütülüyor, yastık yüzü, gömlek, pantolon, temizlik. Ve annenin bir ifadesi var böyle. Olduğu için en geçerli tebessümdür. Hafiften böyle küçücük bir çizgi çekip, eskiden derlerdi ki saçını süpürge eden bir anne.
Sanat hayatıma dokuz yaşında başladığımı söyleyebilirim. Çünkü Almanya'da altı tane ülke okullar arası resim yarışmasında ikinci gelmiştim. Depremde kendi dairemde, yaşadığım dairemde ben de annem babam da kalıyordu. Ve aşağıda da bir sanat atölyem vardı. Çok büyük bir olarak. Metrekaresi gerçekten çok genişti. Orada altı yüz elli tane büyük ebatta tablom vardı. Küçük tabloları saymıyorum. beş bin üzerinde de kitap vardı ve yeni yazıp çıkarttığım şiir kitabım vardı. Ben antika meraklısıydım. sekiz bine yakın antika eşyam vardı. Birinci depremde maalesef dışarı çıkamadık. Kapı kilitlendi, açılmadı. Üst tarafın baskısıyla. İkinci depremden önce artçı bir deprem sayesinde kapıyı açarak dışarı çıktık. Gözümüzün önünde apartman yıkıldı. Hiçbir eşya kurtaramadım. Yani bir tane fırça dahi alamadım. Çok üzülmüştüm, çok kahrolmuştum. Fakat e, hayat devam ediyor. Canım kurtulduğu için şükrettim, hamd ettim. Ve yeniden kaybettiğim tabloların birer aklımda kaldığı örnekleriyle beraber tekrar yeniden yapmaya başladım. Bu benim için Zümrüt Anka kuşunun kendi küllerinden yeniden doğması gibi sembolik bir yöntemdi. Ee, şükrediyorum şu anda. Çünkü çalışma ortamım var. Ee, gerçekten resimleri yapma gibi bir azmim var. Yine e, tekrar şiir kitabımı bir daha basmayı düşünüyorum. Resimlerimi tekrar tekrar yapmayı düşünüyorum. E, depremden sonra da yeniden ayağa kalktık. Yeniden resim yapıyoruz. Hayatımızı yeniledik. Sıfırdan başladık. E, hiçbir zaman da şikayetçi değilim. Üniversiteyi bitirdikten sonra Kültür Bakanlığı'na bağlı e, mekanlarda ders verdim ve Kültür Bakanlığı sanatçısı ünvanı aldım. E, sanat aşkımın en büyük sembolü aslında benim için bir ağaçtır. Ağaçları binlerce çizimini yaptığımı hatırlıyorum. E, Mersin'de uzun yıllar kalarak atölyeler, kendi atölyelerimi kurarak sanat merkezleri, resim dersleri vererek öğrenci yetiştirdim. Üniversiteye, güzel sanatlar liselerine hobi olarak sayısını bilmiyorum ama yüzlerin üzerinde İstanbul'a taşındım. Büyükçekmece'ye geçtim. dokuz yıl boyunca belediye başkanının sanat danışmanlığını yaptım.
Özel atölyede sanat ailemle, ekibimle sanat dersleri verdik. Neden bir Türk resim dalında, sanat dalında Guinness Rekorlar'da olmasın dedim. Büyükçekmece görselleriyle ilgili Benim Rengim Büyükçekmece ismiyle Guinness Rekorlara girmeye hak kazandık.
Evet.
Guinness Rekorlara girdikten sonra Kahramanmaraş'a taşınmıştım. Geleli dokuz yıl kadar oldu. Depreme yakalandığımda orijinal belgemi e, kaybettim depremde. Maalesef hiçbir şeyi kurtaramadım. Maraş'ta da sanat adına bir şey yapabilir miyim, geride hoş bir sada bırakabilir miyim diye e, bir sanat merkezine kurmaya çalıştık. Kurduk da çok şükür. Depremde de bir şey olmadı. Benim aslında hedefim şuydu: sanatçı yetiştiren sanatçılar yetiştirmek.